Kaymakam Bey, şimdi buradan giriş girişimiz buradan.
Evet.
İki tane fotoselli kapımız var.
Evet.
Danışmamız var.
Evet.
Ee, sol sol tarafa gidince idare, doktor hemşire odamız var. Seminer salonumuz var.
Evet.
Elektrik pano odamız var. Depomuz var. Yangın merkezimiz var. Ee, dışa, burada e, klima santralımız var. Ee, L P G tankımız var. Ee, tam girişin karşısında e, çok amaçlı salon var.
Karşısında.
Hem oyun oynama hem toplantı, seminer vesaire.
Toplantı
Evet. E, sahnemiz var.
Bu salon kaç e, kişiye hitap edecek? Çok amaçlı salon.
E, şu anda beş yüz on iki metrekare. E, yani bir metre olursa beş yüz kişi falan.
Bir, bir metreye aşağı yukarı üç kişi sığsa beş yüz kişi, altı yüz kişi.
E, beş yüz kişi, altı yüz kişi ağırlayabilir, yani şeyine göre, ayarlamasına göre e, bayağı bir e, mekan var.
yedi yüz kişi ağırlayabiliriz yani.
E, sahne seminer otuz kişilik.
Seminer salonu kaç kişilik?
Yani şu anda otuz kişilik.
Evet.
Çoğaltabilir miyiz onu?
Atılan sandalye çoğaltılabilir, yanlarına şeyle yerleşime göre şey olabilir.
Yanlarına.
Ee, girişin sağ tarafında e, şey var, e, asansörümüz var. Engelli asansörü, üst kata inişi şeyli. E, kafeteryamız e, var. Kafeteryada <clears throat> şey yemek e, düzeni yok ama fast food şeklinde e, buzdolabımızı vesairemizi koyuyoruz, tezgahımızı.
Getirilebilir. Evet.
E, sporcuların e, soyunup giyinebileceği, özürlüsünün e, dahil, e, yani engellilerin e, yine duş alabileceği, e, soyunup giyinebileceği e, mekanlarımız var. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şu anda soyunma e, ve giyinme e, mekanları var. E, bu zemin katta bu. E, yanda merdiven çıkışımız var bir tane. Bir tane de yangın merdivenimiz var.
Evet.
Yukarıya çıkınca zemin.
Zemin kat bin beş yüz metrekare değil mi?
Evet.
bin beş yüz metrekare.
Evet.
Evet.
Ee, yukarıya çıktığımızda e, yine burada e, şeylerimiz var. Kütüphanemiz var.
Evet.
Tam girişin üzeriyle birlikte şeyde.
Çok güzel.
E, derslik var bir tane. E,
Bu kaç kişilik efendim?
e, e, bu e, yani şey atacağımız şeye göre, e,
Değişken.
Sandalye masa.
sandalye şeyine göre e, mekan olarak e, metrekaresini yazıyordu burada da.
Orası da elli metre. Var var var.
Şu anda şey yapamıyorum, var yani. Ha.
elli bir metrekare.
Ha, elli bir metrekare. E, plastik sanatlar işliği var. Bu e, resim işliği var. Müzik işliği var. E, Yani öğretmenler odası var yukarıda. Burada şey tam bir yani gençte şey yapabileceğimiz e, bilgisayar işliği, tekrar bilgisayar işliğimiz var ve V C'lerimiz var. Yukarıdaki hizmet alanı da bu.
Burada da var.
Sağdan salonumuz yukarıya doğru burada aynı yükseliyor. E, burada desteğimiz var, evet.
Burada da var destek.
Köşemiz destek. Bu da e, yani yok kırk yedi metre, o da elli metrekare şeyinde.
kırk yedi metre. kırk yedi.
E, he.
Sağlı sollu başkanım.
Şu arada da jeneratör ve aynı zamanda şey var. Trafo.
Üçüncü kat var mı?
Üçüncü kat yok, iki kat var. Yine e, devamında e, şeyimiz var. E, bu projenin dışında e, şu sahanın o köşede hem trafo koyuyoruz hem jeneratör koyuyoruz.
Vaziyet planında var.
Ek, orası ek olarak.
Yani orada e, ve şey sürekli elektrik kesildiğinde de
Devreye girecek.
Jeneratör devreye. Devreye gir.
devreye girecek jeneratör. Oldu jeneratör de olmadı veya kısa kısa elektrik kesimlerinde de e, bilgisayarların elektriğinin gitmemesi için sürekli güç kaynağımız da var. E, klimalar var, buralarda klimalı odalar var. Ama genel olarak V R F ile hava şeyle hem, hem kaloriferimiz var hem de e, hastane gibi he, tavandan ısıtmalı şeylerimiz var.
Hastanedeki Mantörler.
He.
Kütüphanesi var yetmiş metrekare Sayın Kaymakam.
Evet, evet.
He.
Evet.
Şeyler e, cephemizde e, andezit kaplama, zemin kat dışarıdan e, şey giydirme cephelerimiz var.
Evet.
E, cam güneş kırıcılarımız. E, ondan sonra arkada mantolama olan yerler var. Bir de e, kompozit ahşap görünümlü kompozit kaplamalarımız var. E, zemin kat bin dört yüz küsür metrekare, bin dört yüz altmış metrekare bile. E, salonu bir daha metrekareye dahil etmiyorlar.
Evet.
E, altı yüz metrekarede e, ikinci kat var.
Evet.
Toplam inşaat alanımız iki bin altmış üç metrekare.
iki bin. İyi maşallah.
Salonumuzun üzeri şey, çelik çatı, sandviç panel, yalıtımlı.
Evet.
İçeride bütün ses düzenimiz, ısı, ışık hepsi var salonda. Yani zemin şeyi bir santim yani on milimetrelik P V C kaplama.
Çok güzel.
E, odaların zeminlerinde P V C kaplama olan yeri var. E, seramik kaplama olan yeri var. Duvarlarda da yine saten alçı, boya. Koridorlar asma tavan, alüminyum. Girişte de alüminyum şeyler, doğramalar.
Evet.
E, güneş kırıcılarımız var. E, şeylerde, pencerelerin önünde.
Bayağı bir lüks bir bina yani.
Evet.
Bayağı bir lüks bir bina yani. Yani belki de en lüksü olacak yani şu anda, öyle diyeyim yani.
Park, araba, araç parkı var.
He.
Bahçe düzenlemesi var.
Bahçede araç parkımız girişte var. Yürüyüş yollarında oturma yerleri var.
Motosiklet, bisiklet parkları var burada. Kenarlar komple.
Artık yeşil alanlarda Sayın Başkanım artık kendine göre şey yapar, kalsın size.
O kadar işte bize kalsın canım. He? Bunu yapar yani. O kadar işte bize kalsın olur.
He.
Şurada istirahat var.
<clears throat> Sayın Kaymakam, çok kıymetli meclis üyelerimiz, sevgili müteahhit abimiz. Teşekkür ediyoruz. Ee, bugün birlikte hem temel atmasını yapmış olduk. Siz dün kazıya başladınız ama e, bizim siyasi olarak vermiş olduğumuz sözlerimiz var. Her ne kadar müteahhitseniz bu işleri çok daha yakından tanırsınız, bilirsiniz çünkü. E, genelde siyasilerle çalışırsınız. Bunlardan bir tanesi de kültür merkeziydi. E, ama kültür merkezinin yerine gençlik merkezi olarak biz adını değiştirdik oranın ihtiyaç gereği. Çünkü kültür merkezi şeklindeki yerimiz şehir konağı olarak yapılıyor. E, dolayısıyla kültür merkezinin yerini de e, gençlik merkezi olarak değiştirdik. Şimdi izahatı aldık. E, Sayın Kaymakamla meclis üyelerimizle beraber sizden çok amaçlı, çok kullanışlı gerçekten Bozkır'ın e, üst seviyede bir e, sosyal tesisi olacak ve e, Bozkırlılara yakışır, Bozkır'a yakışır bir tesisi de buraya kazandırmanın e, onurunu, gururunu açıkçası şimdi bir kez daha projeyi beraberce incelediğimizde hissetmiş olduk. E, onur duyduk, gurur duyduk. Buradan özellikle Sayın Milletvekilimiz Ziya Altunyıldız Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok katkıları, çok emeği oldu çünkü. İzah ettiğimizde bizden daha çabuk anladı. E, ihtiyaçsı olacak başkanım demişti. Yaklaşık bir yıldır üzerinde duruyoruz. Ee, Gençlik Spor Müsteşarımız Faruk Özçelik Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, o da bizi çok anlayışla karşıladı. Evet başkanım, orada bir eksiklik olursa o eksikliğin giderilecek demişti. Yaklaşık meclis üyelerimizle beraber, Kaymakam Bey'le beraber, siyasi arenamızda, kolumuzla beraber bir yıldır takip ediyorduk. Bugün hitama ermiş olduk. Başlandı. Ee, Ömer Ersöz Bey'e özellikle e, Gençlik Spor İl Müdürümüze, o da bize çok bu konuda destek verdi. E, hepsine gerçekten çok teşekkür ediyorum emeğe geçenlerin. E, inşallah bittiği zaman, bittiğinde biraz önce sizin de izah ettiğiniz gibi hem sosyal tesis anlamında hem öğrencilerimizin, gençlerimizin e, akşamları bir yerde, bir, bir alanda birlikte muhabbet edip e, hem ders çalışması hem e, sosyal imkanlarını gidermesi hem de spor yapması adına e, sadece dışarıya taşmadan e, ortada buluşup ve hiçbir tarafa gitmeden dersini de kütüphanesinde, kitabını da okuyarak, sporunu da yaparak, ayrıca dersini de çalışarak, sosyal anlamdaki muhabbetini de yaparak e, burada ihtiyacını gidermiş olacak öğrencimiz. üç dört saatini, beş saatini burada da vermiş olacak. E, bir büyük bir konferans salonu eksikliğimiz vardı Bozkır'da. E, İnşallah buranın sayesinde onu da gidermiş olacak. beş altı yüz kişilik bir konferans salonu e, oluyor. Aynı zamanda demonte spor yapılacaksa o anda hemen spora çevrilebilecek alanlar oluştu. Gördük projenin üzerinde.
Dolayısıyla e, eksikliklerimizi birer birer yerine getirmenin, e, vermiş olduğumuz sözleri de birer birer yerine getirmenin e, gururu, onuru içerisindeyiz. Özellikle son dönemlerde yaşanan sıkıntılardan sonra da bu memlekete az yaptıysak daha çok şey yapmamız gerektiğini hissettik. İki çalıştıysak dört çalışmamız gerektiğini hissettik. Çünkü ülkemizdeki milletimiz her şeyin en güzelini, en iyilerini hak ediyor. Ee, onun bir kez daha farkına varmış olduk. Ee, emeği geçenlerden, herkesten Allah razı olsun diyoruz. Ee, Bozkır'ımıza ihtiyaç olan bir güzelliği, bir merkezi böylece kazandırmış olmanın da hep birlikte gururunu, onurunu birlikte yaşamış oluyoruz. Ee, tabii ben e, burada en büyük paylardan bir tanesi de Sayın Kaymakamım. Sağ olsun bizimle birlikte e, yaklaşık bir yıldır bu işi kovalıyor. E, bitirmiş olmanın da e, muhtemelen o da e, gururunu yaş- yaşıyor şu anda. Her ne kadar zamanı azalmış olsa burada ama e, inşallah açılışları birlikte yaparız döndüğünde. E, onun iyi yerlerde olması bizi ayrıca mutlu edecektir. İnşallah gittiği yerlerden tekrar e, bu açılışları beraber yapacağımızda çağırırız, geliriz. E, birlikte buranın da e, onurunu yaşamış oluruz. Şimdi dört milyon iki yüz otuz bin lira civarında bir rakama tekabül ediyor. E, Bozkır'da yapılan e, yatırımların en iyilerinden bir tanesi gerçekten. Şehir konağımız üç milyon elli altı bin lira civarında. E, yaklaşık burası üç beş yüz bin lira daha pahalı bir yer artı K D V'yi koyduğumuz zaman. E, dolayısıyla e, bu alanlar bitirilince sosyal tesis eksikliklerimiz de Bozkır'da giderilmiş olacak. Gelen öğretmenlerimiz, e, Bozkır'da hizmet veren müdürlerimiz, amirlerimiz, memurlarımızın e, çocuğumuzu nereye götürebileceğiz? Akşam gidebileceğimiz bir yer yok. Serzenişleri haklıydı. O haklılıklarını inşallah e, teslim edeceğiz. Buralar bittikten sonra. Süresine kadar bilmiyorum ama e,
Önümüzdeki sene Kasım yirmi ikisine kadar.
önümüzdeki sene Kasım muhtemelen önümüzdeki senenin Mayıs, Haziran aylarına, Temmuz aylarına bitiririz gibi geliyor.
Yani kalmayız o zamana. Şey, niyetimiz o.
Gelecek sene bu zamanlar gibi bitiririz inşallah.
Evet, niyetimiz o.
Ve burada e, yaz gününün sonuna doğru da e, hemşerilerimizi ağırlamış olmanın da hazzını yaşamış oluruz hep birlikte. Size de çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Ee, inşallah burada bir yıl, bir buçuk yıl beraberiz.
İnşallah.
Ee, biz bize düşen ne varsa Bozkır adına, Bozkırlı adına başımız gözümüz üstüne diyoruz. Allah kolaylıklar versin.
Teşekkür ederiz.
Meclis üyelerime ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar da bizimle birlikte epey bir güç kuvvet sarf ettiler bununla ilgili. Ee, başarmış olduk ya. Yani başarmanın da açıkçası onurunu gururunu yaşıyoruz.
Başarmanın tabii. Bir de kaç tane
Emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
kaç tane de istihdam yapacaksınız Bozkır'da başkanım?
Büyük eksikliğimizdi. İstihdamdan daha öte elli kişi, otuz kişi çalışacak, o Bozkırlı çocuklarımız çalışacak.
elli kişi şey yapacaksınız değil mi?
Oradan daha öte hep Kaymakam Bey'le oturduğumuzda şunu konuşurduk. Yani o da izah edecektir. Ya buraya gelen bir memurumuza biz bir, bir saatliğine de olsa dinlenebileceği bir alan, spor yapabileceği bir alan tahsis etmemiz gerekiyordu. Ee, cidden emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hem milletvekilimize, hem müsteşarımıza, hem Sayın Bakanımıza, hem siyasi aranaya, hem hepimize e, Allah mutlu etsin diyoruz. E, hep, hepinizden Allah razı olsun.
İnşallah biz de başarıyı teslim ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bozkırlılarda hayırlı olsun. İnşallah gelecek sene burada birlikte e, açılışını hep birlikte yaparız diyoruz. Çok teşekkür ederiz efendim.
Bugün burada e, tabii başkanım da izah etti. Bir buçuk iki yıldır, e, iki, iki buçuk yıldır daha doğrusu, iki buçuk yıldır hemen hemen benim üçüncü yıl görev süremiz bitiyor burada. Ama e, hayallerimiz vardı geldiğimizde. E, hayallerimizin bazıları başladı, bazıları oluyor. E, bir tanesi haricinde hepsi hemen hemen başlanmış, e, bitiriliyor olmasının hazını e, ben de kendi adıma duyuyoruz. Biz bu tabii e, gençlik merkezi neden burada yapmayı planladık? Hemen yanımızda e, bildiğiniz gibi kız yurdumuz var. Hemen yeni açılacak yerde yine K Y K binamız olacak iki yüz kişilik. Hem de tabii okullara yakın ve şehrimizin dışında hemen yanımızda da e, spor kompleksimiz var. Yine ayrı bir spor kompleksimiz var. Yani tam burası e, gençliğe hitap edebilecek en güzel alanlardan birisi. Burada bunu yapıyor olmanın da e, gururunu yaşıyoruz. Tabii burada emeği geçen insanlar var. Onları bahsetmeden olmaz. E, bir vefanın gereğidir bu. E, Ziya Bey gerçekten burada, Ziya Altunyıldız Bey milletvekilimiz gerçekten çok çaba harcadı. Onunla beraber tabii buraya getirdiğimizde e, Sayın Müsteşarımız, Gençlik Spor e, Genel Müdürümüz, e, o zamanki e, Ulaştırma Bakanı Müsteşarımız, e, hepsi sağ olsun buraya geldiğinde bunun hülyasını o zaman çizilmişti bir, bir buçuk sene önce. Şu anda bunu gerçekleştirmiyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ee, dediğim gibi Gençlik Spor Müsteşarımız Faruk Bey'e bilhassa çok teşekkür ederiz. Gençlik Spor İl Müdürümüze e, bu ihalenin gerçekleşmesi adına e, yaptığı gayretlerden dolayı onlara da hasreten teşekkür ederiz. Tabii belediye başkanımıza, belediye e, ekibine, meclisine e, onlara da çok teşekkür ediyoruz. Tabii bununla beraber sadece bu olmuyor şu an Bozkır'da. Gençlikle ilgili e, dediğimiz gibi şehir e, konağımız bir yandan devam ediyor. Yine bir sekiz derslik projemiz vardı, okul projemiz. O devam ediyor. Kreş, hayırseverimizin bağışladığı o e, kaba inşaatı bitti. Şimdi ince işçi, işçiliğine geçiliyor inşallah. O devam ediliyor. E, yolumuz e, oldu, kaldırımlarımız oldu. Yani Bozkır adım adım e, artık küçük bir kasabadan e, inşallah e, şehre, e, şey, şehir görünümüne e, kazanabilecek yatırımlar geliyor. İnşallah bunlardan da istifade edeceğimiz günler e, gelir. Bizler de bunları dışarıdan da olsa görürsek bizler de e, kalbimiz, hem kalbimiz hem gönlümüz mutmain olur inşallah diyoruz. Emeği geçenlere, herkese, müteahhitimize de inşallah kolaylıklar diliyoruz. Ee, bize düşen bir şey olduğu zaman zaten başkanımız da izah etti. Bize de bir şey düşen olduğu zaman Bozkırlı için her zaman yedi yirmi dört burada hazırız zaten. Ee, bize düşen olduğu zaman da gene gereğini yapacağımızı buradan e, hemşerilerimize e, sözünü verelim diyorum. E, tekrar e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.